Kuruluş Osman dizisinin yüz doksan dördüncü bölüm fragmanı yayınlandı ve gerçekten nefes kesici. Bu bölüm sezon finali olduğu için izleyicileri çok büyük gelişmeler bekliyor. İşte detaylar. Osman Bey'in yeni hamlesi. Osman Bey, Claudius'un Mudurnu'daki planlarını öğreniyor ve hemen Göynük'te yeni bir karargah kuruyor. Bu hem dış düşmanlara hem de içerideki hainlere karşı atılmış büyük bir adım. Aynı zamanda Alplerin arasında gizlenen haini de ortaya çıkarmak istiyor. Claudius'un intikam planı. Claudius büyük yenilginin ardından Mudurnu'ya çekiliyor ve burada son savunmasını hazırlıyor. Ancak karşısında sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda usta bir stratejist var. Osman Bey. Bala Hatun ile Sofya arasında gerginlik. Sofya'nın Halime Hatun'a yaptığı ölümcül saldırı Bala Hatun'u ve Osman Bey'i derinden etkiliyor. Halime'nin hayatta kalıp kalmayacağı ise tüm dengeleri değiştirebilir. Ateş iki cephede savaş. Claudius Mudurnu'da savunma yaparken Sofya Göynük'te isyan çıkarıyor. Osman Bey iki cephede birden savaşmak zorunda kalıyor. Bala Hatun ise halkı korumak için elinden geleni yapıyor. Acaba isyan bastırılabilecek mi? Mudurnu'nun fethi ve yeni tehlike. Osman Bey tüm tuzaklara rağmen Mudurnu'yu fethediyor. Fakat Claudius'un geride bıraktığı gizli plan fethin ardından yeni bir tehdit yaratıyor. Bu plan bölgede kalıcı barışı tehdit edebilir.